Is that the cooking pot that you see over there? It's pretty simple. Actually, common sense doesn't change even like three, four thousand years.
E, sütun üzerinde e, su testisi ve sütun üzerinde meyve tabağı da buranın önemli.
Stuff that they started to add handles to them. Not only the handles, but also the color.
Drone rehber takımı.
Tabii biz Tokat'ımızı özellikle turizmde, tanıtım noktasında daha önemli noktalara getirmek, şehrimizin turizm potansiyelini daha üst seviyelere çıkartmak ve inşallah da Türkiye'de de önemli bir turizm merkezlerinden birisi yapmak konusunda da önemli adımlar atmaya başladık, devam ediyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de şu anda içerisinde bulunduğumuz bu alandaki değerli dostlarımızla birlikte beraberce yapılmış olunan bu organizasyon. Dört günlük bu organizasyon hem çalıştay şeklinde, hem gezi şeklinde, hem tanıtım şeklinde gelen üç yüze yakın misafirimize ev sahipliği yapacak olan bir organizasyon. Burada özellikle ekoturizm konusunda Tokat'ımızın o bağları, bahçeleri, yine sebzesi, meyvesi, bununla beraber doğal güzellikleri, ayrıca böyle tarihi eserlerinin tamamının hem tanıtıldığı hem ortaya koyulduğu ve inşallah buradan elde edeceğimiz bizim verilerle beraber de önümüze ve önümüze baktığımız e, Tokat'ı daha iyi yerlere taşıma noktasında da bize de e, çok önemli destek verecek ve tavsiye anlamında da çok e, inanıyorum ki büyük destekler alacağımız önemli bir organizasyon olacak.
Çünkü yabancı konukları burada davet edersek bizim gel Kültürümüzü, ananelerimizi, örf ve adetlerimizi görürler. Bu kadar güler yüzlü insanları gördükten sonra da zaten gittikleri zaman anlatırlar ki ön yargıyla Türkiye, Türklere bakmamış olurlar. Çok güzel bir organizasyon. Kendilerine teşekkür ediyorum ve Murtaza Bey ile görüştüm. İnşallah bu organizasyonun yeni sene ayağında Kemer'de, Antalya Kemer'de yapacağız. Artık teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon.
And I wish us all a very interesting and uh, fruitful discussion on the event.
Etkinlikte e, lezzet veren, keyif veren e, gö- görüşmeler olacağına inanıyorum.
Thank you very much. Çok teşekkürler.
Teşekkür ed- ediyorum. Hoşçakalın.